Evet, programımızın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Ee, Osman Bey, söylediklerinizden yola çıkarak e, Avrupa'da İslamofobi yani tehdidi yeterince dikkate alınmadığı için mi bu sorunları yaşıyor?
Evet, yani e, Almanya'da biliyorsunuz Pegida hareketi başladı ama e, onun öncesinde e, Avrupa'daki aşırı sağcı, ırkçı, İslam karşıtı partilerin özellikle de seçim dönemlerinde yaptığı kampanyalarda İslam'ı, İslam'ın temel değerlerini, İslam'a ait bir takım e, enstrümanları çok net olarak hedefe koyması aslında eğer zamanında e, engellenebilseydi, bunlara dönük olarak e, bir takım adımlar atılabilseydi bu biraz önce bahsettiğimiz provokasyonların da kapısı kapatılmış e, olurdu. Maalesef e, bu yapılmadı. E, Avrupa'da her nedense İslam söz konusu olduğunda, Müslüman göçmenler söz konusu olduğunda e, bu iki yüzlülüğü e, her zaman e, görüyoruz. E, dolayısıyla e, bu iki yüzlülük de ister istemez hem Müslüman cenahı, Müslümanları e, irite ederken hem de e, bunu kaşımak isteyen, bunu, bu, buradan bulduğu kanaldan yürümek isteyen e, İslam karşıtlarını da harekete geçiriyor. Onların elini güçlendiriyor. Hele hele bir de ifade özgürlüğü adı altında İslam'a sövülmesini meşrulaştırdığınız zaman, bunu ifade özgürlüğü çemberi içerisine aldığınız zaman, koruması altına aldığınızda e, ister istemez e, İslam düşmanlığını da, e, Müslüman karşıtlığını da, İslam karşıtlığını da e, bir koruma altına alıyorsunuz ve dolayısıyla e, bu tür provokasyonların da önü açılmış oluyor.
Evet. İslamofobi e, deyince aslında İslamofobi ile alakalı yapılmış o kadar güzel kısa filmler var ki. E, bugün e, programa gelmeden önce izlemiş olduğum bir iki buçuk dakikalık İslamofobi ile alakalı çok kısa bir film vardı. Dilerseniz bunu seyircilerimizle paylaşalım. Akabinde konuşmamıza tekrar devam edelim. Evet, İslamofobi ile alakalı kısa bir V T R'miz var, onu izliyoruz.
Since you are engaged with another true love, your heart is not mine. When your heart was mine, true love, and your head lay on my breast, you could make me believe by the folding of your arm that the sun rose up in the west. There's Many a girl can go round about and hear the small birds sing. And many a girl that stays at home alone and rocks the cradle and spins. There's many a girl that a jingle in the west. There's many a lady below. There's many a dam will light up on a man for serving a poor girl so.
Maman, regarde. Ouais.
Evet, İslamofobiyi aslında çok güzel anlatan bir V T R'ydi. Ee, Sayın Başbakan'ın Davutoğlu'nun e, İslam ile terör yan yana kullanılmamalı e, sözü e, aslında bu V T R'de biraz daha ortaya çıkıyor. Yine İslamofobiden devam ediyoruz. İslamofobi bağlamında Bayram Bey, Paris saldırısından hemen sonra gazetenizde e, küresel yirmi sekiz Şubat'a hoş geldiniz başlıklı bir yazı kaleme aldınız. Biraz bu yazıyı açabilir misiniz?
Ya önce ben şöyle söyleyeyim, ben İslamofobi kavramının çok sağlıklı bir kavram olduğunu düşünmüyorum. Çünkü fobi ki e, Sayın Timurtaş da benzer bir şey söyledi. Yani fobi bir kere gayri ihtiyari bir şey. Yani birisinin bir şeye karşı, bir nesne, bir cisme karşı herhangi bir e, fobisi varsa, korkusu varsa bu çoğunlukla e, gayri ihtiyari oluyor. İstem dışı bir korkudur bu.
İstemsiz. Hı hı.
Ama burada bence istem dışılığı aşan bir korkudan ziyade bir düşmanlık var. Yani şimdi fobi bir hastalıktır aynı zamanda. Yani ama bu hastalık sınıfında bir korku değil İslam'a karşı geliştirilen veya duyulan. Yani burada bir bilinçli bir şekilde cebren bir e, kin var veya bir düşmanlık var. Dolayısıyla İslamofobi de sizin de dediğiniz gibi aslında belki de bir e, gerçeği görmemizi engelleyen bir kamuflaj gibi. Aslında onun ötesinde bir şeyler var. Belki de bu kavramı da hani biraz tartışmaya açmak gerekiyor. Şimdi ben Paris saldırılarından sonra bu olayın aslında bir küresel yirmi sekiz Şubat dönemine geçileceğini, Avrupa'nın böyle bir döneme geçeceğini söyledim. Ve yirmi sekiz Şubat, küresel yirmi sekiz Şubat'a hoş geldiniz dedim. Çünkü Oradaki işte tiyatro oyunu diyoruz deminden beri. Oradaki olay, katliam, e, hepimizin kınayacağı, kınadığı veya insanım diyen herkesin kınaması gereken bir katliam. Ancak sonuçları ve sebepleri açısından düşündüğünüz zaman Türkiye'deki bu tezgaha da çok benziyor. Aslında bütün dünya üzerindeki tezgahlar on bir Eylül'de buna dahildir. Buna benzer e, tezgahlar bir sonuca yol açar ve bu sonuç üzerinden bir müdahale gerçekleşir. Şimdi ben dönün mesela yirmi sekiz Şubat e, sürecine Türkiye'ye. E, Erbakan, rahmetli Erbakan Hoca iktidarda, e, işte e, iktidarı devam ediyor, hükümet kuruluyor. Fakat bundan rahatsız olan, tıpkı Hollanda'nın açıklamalarından rahatsız olanlar gibi Erbakan Hoca'dan da rahatsız olan, bu iktidardan, Müslümanların iktidara taşınmasından e, rahatsız olan güçler, ulusal ve uluslararası güçler Erbakan'ı indirmek için e, aslı astarı olmayan bir takım tezgahlar kurdular. Nedir onlar? Mesela e, Türkiye İslamlaşıyor diye bir şey çıkardılar. Türkiye şeriat, Türkiye şeriat gelecek diye bir şey çıkardılar. Ki bu korkular da zaten Türkiye'de Kemalist resmi ideolojinin kendisini tahkim etmek için yıllarca pompaladığı sanal korkular, kadim korkular. Ama hiçbir, hiçbir aslı astarı yok. İki korku üzerinden e, Kemalist ideoloji kendini tahkim etmiştir. Bunlardan bir tanesi bölünme korkusu, diğeri e, şeriat geliyor korkusu. Ya bu iki korku yıllarca birinci Cumhuriyetçilerin bu ülkede e, bürokraside, askeri alanda ve yargıda tahakküm kurmalarına vesile olmuştur. Şimdi Erbakan Hoca iktidarında da bunun, bu korkuların pompalandığını görüyoruz. Ama bu korkular pompalanırken bu tip organizasyonlarda, bu tip mühendislik hesaplarında, e, mühendislik projelerinde öncelikle algı operasyonu şarttır. Yani bir algı yönetimi yapmak zorundasınız. Kamuoyuna medyayı da kullanarak e, bir takım şeyleri göstermek zorundasınız. Bu algıyı yönetemezseniz operasyon yapamazsınız. Mühendislik projeniz çöpe atılır. Dolayısıyla yirmi sekiz Şubat dönemine girdiğiniz zaman şunu görüyorsunuz. İşte birkaç disposable, yani tek kullanımlık figüranlar buluyorlar. İşte Müslüm Gündüz, Fadime Şahin, buna benzer birkaç günlük figüranlar bulup bunlar üzerinden işte bir yerde bir İmam Hatipli birkaç e, küçük çocuğun bir gösterisi falan, bunları alıp köpürtüp önce bir medyaya servis ettiler. İşte manşetler çıktı, e, Erbakan Hoca'nın terleyen fotoğrafları, işte Sincan'da her yıl kurulan Kudüs çadırının o yıl birdenbire e, bütün Türkiye'nin adeta gözüne sokulmuş, işte İranlaşıyor, işte İran Büyükelçisi geldi, Türkiye bu hale geldi falan. Türkiye gündeminde bir anda Türkiye'nin İranlaşacağına dair bir kanaat oluştu. Ve insanlar korkmaya başladı. Toplum korkmaya başladı. Daha sonra bu korku üzerinden bir kurtarıcı çıktı ortaya ve Erbakan Hoca bu korkular üzerinden iktidardan indirildi. Şimdi bu neye yaradı peki bu korku?
Bu, bu korku ve algı yönetimi Türkiye'nin aslında gerçekten şeriata dönelik bir takım e, hükümetin böyle bir icraatı olduğunu insanlar kanaat getirdi. Bu kanaat üzerinden yapılacak her şey meşrulaştırıldı. Ya bu korku olmasaydı, bu kanaat toplumda ya da toplumsallaşmasaydı eğer bunu yapmak güç olurdu. Yani insanlara, Türkiye toplumuna e, izah edemezdiniz bunu. Ama bu korku bu işe yaradı. Yani rahatça işlerini yaptılar ve Türkiye'yi kurtardılar. İşte Türkiye yine laik kaldı tırnak içerisinde. Şimdi Avrupa'daki
Benzer, benzer senaryo bin dokuz yüz seksende on iki Eylül'de de yaşandı. Onun öncesinde de yaşandı.
aslında Türkiye'deki darbe tarihine bütün hepsine baktığınız zaman ta Menderes'ten itibaren hep bir korku üzerinden operasyon yapılmış. Yani önce gazeteler bunu servis etmiş, toplumsal algı oluşturulmuş, ondan sonra müdahale gelmiş. Yani ama hiçbirinin aslı astarı yoktur. Yani sadece millet iktidara gelmiştir, milletin iktidarından korkmuşlardır. Eski sisteme dönülsün istemişlerdir. Veya bir başka anlamda merkez, çevredekiler merkeze doğru yürümüştür. Yine merkez onu alıp püskürtmüştür. Yani olayın aslında özeti budur. Şimdi Avrupa'ya geldiğimiz zaman, Paris saldırısına da gel- geldiğimiz zaman benzer bir şey görüyorsunuz. Mesela IŞİD'den bahsettik az önce. IŞİD neden İslami motifler kullanarak mesela cinayetlerini yapıyor? Ya bu çok önemli bir sorudur. Çünkü Avrupa işte bu Arap Baharı'yla e, değişen, dönüşen Müslüman toplumunun kendine gelen, kendi değerlerine, köklerine yeniden kavuşan Müslüman İslam toplumunun e, bu uyanışının durdurmasını istiyor. Çünkü Müslümanların e, uyanışı demek aslında sömürgenin de bitmesi demek. Yani kendi sistemlerini kurmaları demek. Şimdi bunu Avrupa veya Batı istemiyor. İstemediği için de Müslümanların öcü gibi gösterilmesi gerekiyor. İşte bunu laboratuvarda üretilmiş, kökü olmayan IŞİD benzeri, ne olduğu belirsiz IŞİD benzeri örgütler üzerinden yapıyorlar. IŞİD'in mesela kullandığı yöntemlere bakın. Tamamıyla işte la ilahe illallah veya işte e, İslami motifler, sakal vesaire. Tam bir Müslümanı e, Müslümanı hafızada canlandıran bir karaktere büründürüyorlar ve bunun üzerinden cinayet işliyorlar ve bunu Avrupa'ya sürekli servis ediyorlar. Şimdi bu Avrupa'nın Müslümanlara veya işte Orta Doğu'ya müdahale etmesi için onlara bir meşruiyet alanı sağlıyor. IŞİD ve benzeri örgütler, El-Kaide benzeri örgütler bu meşruiyet alanı sağladığı için Avrupa daha rahat hareket ediyor ve bir kurtarıcı, aynı Türkiye'de olduğu gibi bir kurtarıcı havasına bürünüyor ve oralara daha rahat operasyon yapıyor. Şimdi Paris suikastı da bana, daha doğrusu Paris'te işte öldürülen insanların, katledilen insanların da bana göre bu amaca hizmet ettiğini düşünüyorum. Yani bence bu katliam küresel bir yirmi sekiz Şubat'ın başlangıcı. Çünkü e, Müslümanlar yine öcü oldu bu katliamla beraber. Bunu işleyenler, bu cinayeti yapanlar işte e, Cezayirli, işte El-Kaide bağlantılı. Sonuçta Müslümanlar, İslam dünyasındalar. Dolayısıyla bunların e, öcü olduğu Avrupa kamuoyuna işlendi. Dikkat edin mesela günlerce basın bunu köpürttü. Günlerce Batı medyası bunu işledi. Canlı yayınlar yapıldı saatlerce. Kamuoyu e, tam hazır hale geldi. E, ondan sonra işte bunun üzerinden bana göre tıpkı on bir Eylül'de yaptıkları gibi yine Müslümanları tırnak içerisinde merdiven altına alacaklar. E, göçmenler üzerinden göçmenlere karşı bir e, nasıl söyleyeyim baskı oluşacak ve Müslüman dünyası, e, Avrupa'da özellikle yaşayan Müslümanlar kumpas altına alınacak ve yine e, eski sistem devam edecek. Yani benim tespitim ve görüşüm bu yönde.
Peki <clears throat> Bayram Bey'in söylediklerinden yola çıktığımızda e, Almanya'da bir Pegida hareketi var. Kendilerini Avrupa'nın İslamlaşmasına karşı yurtsever Avrupalılar olarak e, nitelendiren bir örgüt, bir grup. E, peki Pegida'nın ileri sürdüğü gibi Almanya, Avrupa gerçekten İslamlaşıyor mu? Siz bu düşüncede misiniz?
Ee, yani bugün belki Almanya dışındaki bütün Avrupa ülkeleri e, bugünkü zenginliğini geçmişte sömürdü, sömürdükleri ülkelere bağlılar. E, hemen hemen hepsi geçmişte bir veya birden fazla ülkeyi sömürmüştür. İngiltere'den Fransa'ya, e, hatta Avrupa'nın başkenti olarak kabul edilen Belçika'dan İspanya'ya, Portekiz'e, neredeyse bütün Avrupa ülkeleri e, başta Afrika olmak üzere dünyanın dört bir yanını sömürmüşlerdir. Şimdi sömürdükleri o ülkelerle e, bağımsızlıklarını ilan ettikten sonra bugünkü ilişkileri e, de, e, oluşmuştur, devam etmiştir. O insanlar da e, bugün ekmek kapısı olarak Avrupa'dalar. Daha önce kendilerini sömüren ülkelerde şu an çalışıyorlar. İşte Fransa'da Cezayirli çok sayıda insan var. Ama Cezayir Fransa'nın eski bir sömürgesi. Ben Belçika'ya gittiğimde Brüksel'de Kongolularla karşılaştım. Ee, ve e, Kongo'nun işte Belçika'nın eski bir sömürgesi olması nedeniyle orada çok sayıda Kongolu'nun olduğunu e, görmüş olduk. Dolayısıyla e, özellikle de Avrupalıların hem yaşlanması hem e, çocuk yapmamalarından dolayı Avrupa'daki Müslüman nüfusu evet artıyor. Ama bu Müslüman nüfus Avrupa için bir tehdit değil. Nitekim e, Müslüman kimliği olan insanlara Avrupa'da yönetimde söz de veriliyor. Bakan olanlar var, milletvekili olanlar var, yerel parlamentolarda olanlar var, çok sayıda iş adamı var. E, kaldı ki Türkler Almanya'da çok ciddi manada işveren pozisyonuna geçmiş durumda. Bu insanlar oranın ekonomisine katkıda bulunuyor, sosyal hayatına katkıda bulunuyor. Ama Avrupa özellikle de bu e, sömürdükleri ülkeler iş gücü olarak e, düşündüklerinde ve ülkelerine kabul ettiklerinde hep onların bir gün ülkelerine döneceklerini varsayarak onlara dillerini öğretmediler. Onlara ailelerini yanlarına getirmelerine izin vermediler. Bakın Avrupa'daki Türklerin hikayesi de aynıdır. Uzun bir süre bunlar evden çıksınlar, fabrikaya gitsinler, orada çalışsınlar. E, çoğunlukla da emek yoğun işlerde çalıştırdılar. Nasıl olsa bir gün işimiz bitince de ülkelerine geri dönerler diye baktılar. Dolayısıyla dil öğrenmelerine izin verilmedi. Avrupa'nın bugün en çok üzerinde durduğu, hatta bakanlıklar kurduğu entegrasyon, entegrasyona izin vermediler geçmişte.
Ama Müslümanların artık oranın vazgeçilmez bir parçası olduğunu gördüklerinde, oranın ekonomisi için önemli bir değer olduğunu gördüklerinde artık bu insanları ülkelerine gönderemeyeceklerini fark ettiler ve dolayısıyla onlara alanlar oluşturmaya başladılar ve bu insanların da ve bu insanların da ülkeye e, zararı yok, faydası var.
Entegrasyona karar verdiler. Yani.
Fakat e, Avrupa'da e, başta Müslümanlar olmak üzere göçmenlere göçmenleri doğrudan hedef alan ırkçı partiler var. İşte Avusturya'da F P Ö vardı. Bildiğiniz Nazi Partisi bütün seçim propagandalarında billboardlara astıkları fotoğraflarda ya cami üzerinde çarpı işareti ya çarşaflı bir hanımefendi üzerinde çarpı işareti ya da işte doğrudan içinde İslam ya da Müslüman kelimelerinin geçtiği bir takım argümanlar vardı ve çok sert argümanlardı bunlar. Ve ne yazık ki bu partiler sürekli olarak oylarını da artırıyorlar Avrupa'da. Yani bunların bu propagandası kabul de görüyor. Peki neye karşılık görüyor? Yani oradaki Müslümanların oradaki toplumla uyuşamaması gibi bir problem mi var? Yok. Entegrasyonla ilgili bir problem mi var? Aslında yok. Herkes kendi kültürünü yaşatıyor ve hepimizin söylediği, Avrupalı siyasetçilerin de zaman zaman dile getirdikleri buradaki çeşitlilik bizim zenginliğimizdir. Buradaki bütün kültürlerin idame ettiriliyor olması, vücut buluyor olması bizim açımızdan bir zenginliktir ve biz de bundan son derece memnunuz. Dolayısıyla aslında oradaki Müslümanların entegrasyonla ilgili bir problemleri yok. E, kastedilen şey asimilasyonsa, kendi değerlerinden, kendi kültürlerinden, kendi inançlarından tamamen vazgeçip tıpkı bir Avrupalı'nın yaşam tarzını kendi hayatına ikame etmesini bekliyorlarsa bu olmaz. Hiçbir ülke, hiçbir e, e, Müslüman bunu kabul etmez. E, bu insanların orada bir zararı olmamasına rağmen ırkçı söylemler, anti-İslamist söylemler e, maalesef kabul görüyor ve bunu kaşıyanlar, bunun üzerinden rant elde edenler var. E, bu siyasetin kabul gördüğünü gören o ırkçı partiler dillerini gittikçe sertleştiriyorlar. Ve biraz önce de ifade ettiğimiz gibi özellikle de ifade özgürlüğü adı altında bunlar meşrulaştırılınca, bu söylemleri dile getirenlere dokunulmayınca, e, onlara e, yasal bir e, koruma çemberi sağlanınca ister istemez e, Pegida tarzı yapılar artıyor. Fakat burada memnuniyet duyduğumuz başka bir şey var. Pegida kurulduktan hemen sonra Tegida kuruldu. Bunlar da e, Müslümanların varlığından herhangi bir rahatsızlık duymayan Pegida'ya karşı Tegida'yı kurdular. E, ve e, yine şu memnuniyet verici bir şey. Pegida için bin kişi yürüyorsa e, Tegida için de en az bin kişi yürüyor. E, en son e, Paris saldırısından sonra yine e, Müslüman e, tandanslı S T K'ların organize ettiği yürüyüşte Merkel ve Gauck'un da orada onlarla beraber kol kola yürümesi e, önemli. Fakat bu, bunların zamanlamasıyla ilgili bir sorunumuz var. Yani bu ırkçı, faşist, e, anti-İslamist söylemlere zamanında müdahale edilse, bunlar e, ifade özgürlüğü adı altında e, çember içine alınmasa, koruma altına alınmasa belki biz bu, bunları yaşamayacağız. Bakın ifade özgürlüğü diyoruz, inanç özgürlüğü e, diyoruz.
Ama C N N'in otuz küsür yıllık e, muhabiri, e, spikeri e, İsrail'i eleştirdi diye işinden ayrılmak zorunda kaldı. E, ve benim bildiğim kadarıyla Fransa'da İslam dışındaki diğer dinlere hakaret edemezsiniz. Onlarla ilgili e, hakarete varan bir takım söylemlerde bulunduğunuzda e, cezalandırılırsınız. Antisemitizm yasaktır. Bakın dikkat edin, orada anti kelimesini kullanıyoruz. Burada da anti-İslam yerine İslamofobi gibi daha yumuşak bir parantez içerisinde söyleyeyim.
Almanya'daki
Daha yumuşak bir ifade kullanılıyor. Ama antisemitizm orada yasaktır. Avrupa'da e, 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 Yahudi soykırımı yapılmamıştır cümlesini kullanamazsınız. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla e, ifade özgürlüğü ise bunlar da ifade özgürlüğü olarak kabul edilebilir. Bırakın ifade etmeyi, tartışmayı, e, ağzınıza dahi alamıyorsunuz. Çünkü bununla ilgili ciddi yasal yaptırımlar var. Bunun e, İslam söz konusu olduğunda da yapılması lazım. E, Norveç'te iki bin on bir yılında Anders Breivik e, isminde bir e, vatandaş yetmiş yedi tane insanı katletti.
Norveç tarihinin en büyük katliamı.
Norveç gibi bir yerde. Norveç dediğinizde, yani ben de geçen yıl gittim. E, hakikaten e, muazzam bir yer, barış e, ortamının hakim olduğu, insanların e, çok sempatik, e, çok güzel olduğu bir yerden bahsediyoruz. Ve burada bir canavar çıktı, yetmiş yedi tane çoluk çocuk insanı katletti. Dikkat edin, o dönemde biz Avrupa'nın on bir Eylül'ünden bahsetmedik. Ve hiç kimse Anders Breivik'in e, e, Hristiyan kimliğine vurgu yapmadı. Hiçbirimiz Hristiyan terörü demedik. Çünkü orada vahşet yapan bir insan vardı. Biz onun psikolojik sorunlarından bahsettik, sıkıntılarından bahsettik. Acaba bunu niye yapmış dedik. Ee, ama vardığımız nokta şuydu. Ee, bir psikopat, psikolojik sorunları olan bir kişi çıktı, böyle bir katliam yaptı. Ee, biz katliamı kınadık. Hatta buna terör de demedik. Bir vahşet dedik, katliam dedik. Organize bir şey belki olmadığı için. Ee, kınadık ve geçtik. Fakat e, buna benzer e, bir takım saldırılar e, kimliğinde Müslüman yazmasa bile, bakın yani her Cezayirli Müslüman değil ya da her Afrika kökenli, her e, Orta Doğu kökenli insan Müslüman değil. Neticede orada farklı dinler de var. Ama inanın yapan kişinin inancı belki kesinlikle Müslüman olmasa bile, bununla ilgili bir araştırma da çok rahatlıkla yapılabilir. Eğer sadece Arap ise, biraz önce aslında e, V T R'de izlediğimiz şey de bunun kanıtıydı. Yani sakallı ve işte İslami motiflerle e, bezenmiş bir giysi giyen birisine bakış açısı orada doğrudan hani e, orada bir polisler koştuğu zaman kesinlikle buna doğru koşuluyordur diye bir algı oluştu e, o filmi izleyenlerde ve o orada o kadın izleyicide.
Evet.
Dolayısıyla e, kimliğinde Müslüman olan birisi bir saldırı yaptığı zaman biz onun acaba psikolojik sorunları var mı diye düşünmüyoruz. Acaba kişisel bir husumeti var mı diye düşünmüyoruz. Acaba şizofren mi diye düşünmüyoruz. Başka bir sıkıntısı var mı diye düşünmüyoruz. Başka bir problem var mı diye düşünmüyoruz. E, direkt e, İslam terörü, e, terör, işte on bir Fransa'nın ya da Avrupa'nın on bir Eylül'ü gibi bir takım yakıştırmalarda bulunuyoruz. Ben öncelikle bu algıyı hem Müslümanların kendi kafasında yıkması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu saldırılar olduğu zaman Müslümanlar otomatikman bir e, savunma refleksi içerisine girdiler. Hepimizin gördüğü. E, Hepimiz şu açıklamaları yaptık. İslam barış dinidir, İslam'la terör arasında mesafe vardır. Yani artık bunu söylemek bile bence bizim için zul olmalı. Yani bunu söyleme ihtiyacı duymamalıyız. Kendimizi savunma ihtiyacı duymamalıyız. E, Buna ihtiyaç olmamalı. E, suçun şahsiliği denen bir şey vardır. O suçu işleyen kişilerin psikolojik sorunları varsa bunlar tespit edilebilir. Caniliği, vahşiliği varsa şahsın kendisi üzerinden bunlar söylenebilir ve bunun cezası da neyse e, bedeli yasal çerçevede ödetilir. E, fakat e, biz e, eğer kimliğinde Müslüman yazıyorsa, e, Avrupalılar için söylüyorum, özellikle Batı için söylüyorum, hemen orada bir terördür deyip tutturuyoruz. E, ve bilinçli olarak maalesef İslam'la terörü de sürekli olarak yan yana getiriyoruz. IŞİD'le ilgili yapılan haberlerde Islamic State cümlesi kullanılıyor Batı medyasında ve maalesef Türkiye'den İngilizceye yayın yapan e, gazetelere de baktım. Onlar da zaman zaman Islamic State cümlesini kullanıyor. İslam Devleti cümlesini kullanıyorlar e, IŞİD için. E, bu da çok tehlikeli bir şey. Yani vahşet üreten, vahşetten başka yaptığı hiçbir şey olmayan bir örgüt var ve biz buna İslam Devleti diyoruz. Her cümlenin içerisinde İslam'ı geçiriyoruz. İslam eşittir vahşet algısına farkında olarak ya da olmayarak hizmet ediyoruz.
Ben e, aslında Avrupa'da e, Pegida gibi oluşumların ortaya çıkması e, aslında bir siyasi hoşnutsuzluğun da e, var olduğunu gösteriyor. Bu siyasi hoşnutsuzluk aslında iki bin on dörtte Avrupa Parlamentosu seçimlerine çok net bir şekilde yansıdı. Ben ora, e, o Avrupa Parlamentosu seçimlerine yönelik birkaç bilgi e, aktarmak istiyorum. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nun iki bin on dört raporunda şöyle bir e, istatistiki bilgi var. İslam karşıtlığını açıkça beyan eden Fransa'daki aşırı sağcı Ulusal Partisi iki bin dokuzda yüzde altı nokta dokuz oy almışken iki bin on dörtte yüzde yirmi dört nokta doksan beşlik oy ile birinci oldu.
Evet.
Yine İngiltere'deki Bağımsız Parti iki bin dokuzda almış olduğu yüzde on altı nokta sıfır dokuzluk oyu iki bin on dörtte yüzde yirmi altı nokta yetmiş yediye çıkartarak yine birinci oldu. Yani Avrupa'da e, aşırı sağ partiler e, ciddi anlamda e, yükselişte. E, Pegida gibi e, hareketlerin de e, altyapısında siyasi bir hoşnutsuzluğun da e, açık olduğu kesin gibi e, gözüküyor. Ben e, burada sözü Bayram Bey'e de e, aktarmak istiyorum.
Ya siyasi bir hoşnutsuzluk ama yani şimdi Gökhan, e, Şimdi bir kere bunlar ya Batı, Batı'da şöyle bir şey var. Yani Müslüman dünyasında da maalesef bu, bu Müslümanlar da bu tezgaha geliyor. Ya bunlar icat ettikleri şeyle sanki bir entelektüel üstünlükleri varmış gibi ki bizim Batı, yani Batılıların bu oyununa karşı Müslüman dünyası da evet onların entelektüel bir üstünlüğü var gibi ezik bir şekilde buna karşılık veriyor. Şimdi bir kere Müslümanların bundan kurtulması gerekiyor. Niye? Şimdi İslam dini ne diyor? Diyor ki kendine yapılmasını istemediğiniz bir şeyi başkasına yapmayın. Şimdi bu bizim dinimizin bir emri, tamam mı? Peki Müslümanlar bununla mükellefken, yani kendisine yapılmasını istemediği bir şeyi bir başkasına yapmamakla mükellefken Batı ne yapıyor? Yani şu demokrasisiyle övünen, e, özgürlükleriyle, hak ve hürriyetleriyle övünen e, muhteşem demokrat Batı ne yapıyor? Söyleyelim şimdi Paris'te evet ölenleri biz de kınıyoruz. Yani bu e, insan olan herkesin kınaması gereken bir şey, bunu söyledik. E, peki aynı Batı, yani şu elli tane liderin, e, başbakanımızı hariç tutuyorum çünkü başbakanımız e, nüfus cüzdanına göre hareket etmiyor. Nüfus cüzdanına göre işleyen bir vicdanı yok. Nerede bir e, mazlum hayatını kaybediyorsa diline, dinine ve rengine bakmadan oraya gidiyor. Peki onun gerisinde kalan başbakanımız haricindeki oraya giden liderler. Bu liderler neden Myanmar'a gitmedi hiç? Neden Nijerya'ya gitmedi hiç? İşte neden Suriye'ye, Şam'a, Rojava'ya gitmedi hiç?
Filistin'e, Gazze'ye,
Neden Irak'a gitmedi? Neden Bağdat'a gitmedi? Neden Kudüs'e, Gazze'ye gitmedi? Neden Mısır'a, Kahire'ye gitmedi?
Doğu Türkistan'a.
Neden Doğu Türkistan'a gitmedi? Şimdi burada oluk oluk kan dökülüyor. Bu coğrafyalarda her gün onlarca, yüzlerce insan öldürülüyor. Şimdi ben Batı'ya soruyorum. Yani bu e, insan hakları çerçevesinde Paris meydanına doluşan liderlere sormak gerekiyor. Şimdi bu insanlara neden çifte standart gösteriyorsunuz? Yani bu duyarlılığı, Paris sokaklarında gösterdiğiniz duyarlılığın aynısını neden bu coğrafyadaki insanlara göstermiyorsunuz? Yani şunu sormak gerekiyor. Sizin vicdanınız gerçekten politik bir vicdan mı? Yani sizin demokrasiniz ikiyüzlü bir demokrasi mi? Sizin vicdanınız ölen kişinin rengine, nüfus cüzdanına göre mi işliyor? Yani siz birisi öldüğü zaman önce e, nüfus cüzdanına bakıp ya bu nereli, bunun dini ne, dini din hanesine bakıp, doğum yeri hanesine bakıp öyle mi o vicdanınız harekete geçiyor veya geçmiyor? Şimdi bunun üzerine biz demokrasiyi, batılı, batı değerlerini tartışamayız. Yani batının üstünlüğünü veya entelektüel üstünlüğünü tartışamayız. Müslümanlara yapması gereken şudur. Biz gerçekten e, yani saf duru bir vicdan istiyoruz. Yani biz ikiyüzlü bir demokrasi istemiyoruz. Biz kendinize ne istiyorsanız bize de aynısını göstermenizi bekliyoruz. Veya Müslümanların aslında böyle bir şey e, inşa edip kendi değerleri üzerinden bir tanımlama yapması gerekiyor. Yani onların, Batı'nın, ben demokrasisinin çok da böyle e, sağlıklı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bunun bir kamuflaj olduğunu düşünüyorum. Bunun yıllarca Batı'nın bir şekilde e, Doğu'ya karşı ki işte e, Edward Said bu konuda çok hani önemli bir kitabı da var. Mesela bu konuları çok işler. Yani oryantalizm üzerinden e, Batı'nın tahakkümünü anlatır. Müslümanların bana göre yeni bir e, değerler silsilesi, özgürlük, insan hakları, bu değerler üzerinden yeni e, bir model geliştirip ki Türkiye bunu yapmaya çalışıyor. Bunu en azından Batı'ya göstermesi gerekiyor ve Batı'nın ikiyüzlülüğünü sık sık e, vurgulamak gerekiyor. Şimdi biz bunu ıskalıyoruz sürekli Müslüman dünyanın, İslam dünyasının aslında e, terörle alakalı olmadığını söylüyoruz. Yani bu aslında bir savunma biçimi. Yani biz hep savunmadayız. Kendimizi savunuyoruz. Hayır, yani bizim savunmada olmamıza gerek yok. Çünkü biz e, haklıyız. Yani biz e, sonuna kadar haklıyız. Biz e, saldırı altında olan biziz. Dolayısıyla bunun hesabını vermesi gereken, bu ikiyüzlülüğün hesabını vermesi gereken Batı iken biz neden savunma pozisyonunda duralım? Bunu da Müslümanların e, sorgulaması gerekiyor. Tabii bu arada reji anons ediyor. Reklama gidelim. Reklamdan sonra devam edelim isterseniz.
Evet.